Hepinize hayırlı geceler canlar. Evet, bugünkü ayet ve tefekkür cümlemiz gerçekten güzeldi. Canlar yorum yapmışlar. Birkaç can tatilde. Şimdi Mü'minun Suresi yüz on altıda gerçekten çok ilginç bir durum var. Ee, ayetin içinde canlar inşallah fark etmişlerdir. Gerçek melik olan Allah ifadesi var. Yani Allah kavramı var. Sonra La ilahe illahu'da özellikle Arapçasını yazdım. Hu var. Sonra da Kerim Arş'ın Rabbi ifadesi var. Şimdi canlar çok güzel ifade etmişler zaten. Gerçek Malik, Melik Allah'tır. Mülk O'nundur. Eyvallah. Bu söylemleri söylerken hep böyle biz de oradayız ama. <laughs> Hep biz de varız. O işte mülkünde dilediği gibi tasarruf ediyor. Ben de onun mülkündeyim ama ben de. Bak ben de ha ben de oradayım diyoruz hala. İşte e, ifadelerde, kavramlarda mutlaka kendi farkındalığımızı da görmeye gayret edelim. Yani gerçekten içine sokuyor muyuz kendimizi? Çünkü kavramların içinde boğuluyoruz. Ben yıllarca boğulmuşum kendi adıma ve çok üzülüyorum şimdi. Ve o yüzden videolarımda böyle daha sade bir dil kullanmaya çalışıyorum mümkün olduğunca. E çünkü kendimizi ayrı bir yere koyup ayetleri öyle değerlendiriyoruz. Yani kendinize dönün ve değerlendirin, bunu göreceksiniz. İşte bu bizim için en büyük tuzak. Ve kendimize bir çarpı koyup aradan asla çıkartmıyoruz bu söylemleri yaparken. Çünkü dilde bile, ifade sadedinde bile kullandığımızda zaten direkt kesrete, ikiliye düşüyoruz. Dualiteye düşüyoruz yani. Ve hiçbir şekilde o birlik hissine biz ulaşamıyoruz yani. Mutlak ben hissedişine ya da o mutlak e, bilinç seviyesine biz sıçrayamıyoruz. Şimdi hak olan, gerçek olan zaten Allah'ın melik oluşu. E zaten belli. Daha önceki videolarımızda çok ifade ettik. Burada kastı olan Allah, Allah ismiyle arşın altında işaret edilen boyut. Yani Hu'nun insan vasıtasıyla aslında ya da vesilesiyle diyelim, arşın altında halk olarak göründüğü boyut. Yani hak olan halk olarak görünüyor ve isimlenip sıfatlandığı alanda Allah-u Teala kendi ayette nasıl belirtiyordu? Zahir de benim, batın da benim, evvel de benim, ahir de benim diyordu. İşte bu noktada bu alemlerde yani zahir batın arşın altındaki ne varsa hepsinin maliği Allah. Yani şahit olunabilir alana geldiğinde ne diyordu Allah? Kendinden kendine şahittir diyordu ya ayet-i kerimede. İşte tam da o boyut, o hakikat anlatılıyor burada.
Ayetin ikinci kısmında dikkat edelim. La ilahe illahu diyor. Burada la ilahe illallah demiyor. Dikkat edin. Niye la ilahe illahu diyor? Niye ona, yani kendinize, yani o bilinmeyen hazineye bir gönderme var ayette? Çünkü ayetin devamında ne diyor? Rabbül arşil kerim. Kerim olan arşın Rabbidir. Bakın defalarca videolarda anlatmaya çalıştık. Kavramların içinde boğulmadan kendiniz bizzat oralarda gezerek, yolculuk yaparak o alanları inşallah hissetmeye, tanımlamaya çalışın. Şimdi hu idrak edilemez, doğrudur. Ama o bilinmekliğini, yani o gizli bir hazineydim diyor ya, bakın gizli bir hazine o. Amada gizli bir hazine ama bilinmek ve bilmeklik istiyor. E insan üzerinden bunu bilecek. E biz arşa ne diyorduk? <laughs> Yokluk manası diyorduk, toprak manası diyorduk, vahidiyet aynası diyorduk, yokluk aynası diyorduk, Efendimizin hakikati diyorduk. Yani anda duran ins manası aslında orası. O mananın oluştuğu yer. Yani illahu, e zaten la mevcuda illahu. Ondan başka mevcut yok zaten işin en derinlerine giderseniz. Gerisi rüya içinde rüya zaten. Ama o hu, yani o bilinmeyen, idrak edilemeyen insan manası üzerinden alemlerde şahitlik edilebilir duruma geliyor ve ona biz Allah ismiyle işaret edilen alan olarak tanımlıyoruz o boyutu biz. Biz bunu boş bir bardak olarak da daha önce videolarda anlatmaya çalıştık. Niye biz hakikatimize sürekli boşluk diyoruz? Niye boşluk kelimesini kullanıyoruz? Çünkü o kenz, o hazine, o boşluk ya da o yokluk manası vesilesiyle, ki o hakikaten yoktur, vahidiyet aynası yokluk aynasıdır. Tüm bu hayal olan alemleri halk ediyor. Yani aslında ruhu azam olan o tümel ruh, hu adına bir rüya görüyor. Çünkü hu her zerreyi kaplıyor. Yani tek vücut, öyle söyleyeyim. E onun dışında bir alan yok ki orada bizler var olalım ya da alemler var olsun. O yüzden ruh bir hayal görüyor. Ve o hayalin içinde de bizler üzerinden görülen bir hayal var ekstra. Çünkü bu gözler ruhun dışarıya açılan pencereleri yani. Dolayısıyla ruh da aslında forma girip bu alemde o form üzerinden kendisi aslında bu alemi seyrediyor. Bunları içselleştirip bunları eğer tam anlamıyla oturtabilirsek, bu formu üzerimizden elbiseyi çıkarttığımız anda vehmi benimizi, zanlarımızı, hikayelerimizi, rüyalarımızı, tutunduklarımızı, anne baba evlat tanımlamalarını falan falan hepsi o elbiseyle birlikte çıktığında alemde o tümel tek bilinçten, o tümel tek ruhtan başka hiçbir şey kalmaz.
İşte o tümel tek ruh, o hakikati Muhammedi, o tümel bilinç, o aslında arşın üzerinde. E arşı da su üzerinde. E su da ilim. E o zaten Kerim. Kerim arşın Rabbi. E bu inanılmaz bir hazine zaten. İnanılmaz bir zenginlik. Altlarımızdan ırmaklar akıyor bakın cennetlerde. Dikkatli tefekkür edelim. Yani Kerim olan o Rab istisnasız bir şekilde zaten ayrımsız. Sürekli o hazineden, sonsuz hazinesinden, hak olan alandan, halk olan alana o cümbüşü, hani arşın altındaki düğün olarak tanımladığımız o cümbüşü sonsuzca oluşturuyor. Ama ben sizi bir yere çekmek istiyorum ayetin dışında. Doğrusal algıladığımız bir zamanın içinde hareketli bir şekilde bir zaman algısıyla biz yürüyoruz. Çocuklar doğuyor, çocuklar ölüyor. Ya da çocuklar doğuyor, yaşlanıyor insanlar, önce erişkin oluyor, sonra yaşlanıyor, ölüyor. Biz bunları hep bir süreç olarak algılıyoruz. Şimdi içselliğinizde ana gidin. Hani risalet, öz risalet boyutumuz diyoruz ya biz. Hakikatimiz diyoruz ya. Elbiseyi çıkardığınız anda, zaman ve mekan kaydını çıkardığınız anda siz olsunuz zaten. O tümel tek bilinçsiniz siz. Gayrılık yok. Ve an içre bir sürü elbise giydiniz. Ve o elbiselerle arşın altındaki alemde görünür oldunuz. Gördüğünüz her yüz sizin yüzünüz canlar. Sizin kendi yüzünüz. Uyanmak da bu. Uyanmak öyle havai fişekler falan patlamayacak yani. Bu bir aşk, bu bir hissediş meselesi. Bu bir gerçekliğe uyanma meselesi aslında. Bilme değil. Bilmekle olacak bir şey değil. Bu gerçekten baktığınızda benden başka bir şey görememek demek. İnşallah anlatabilmişimdir. Rabbim inşallah cümlemize yaşatsın diyorum. E zaten Rupert Spira'nın sözüne geldiğimiz zaman ne diyor? Sevgi, az önce bahsettiğim şey aslında. Her yüz sizin yüzünüzse insan kendine kızar mı? İnsan kendine darılır mı? İnsan kendine kötülük yapar mı? Ya da ne kadar negatif anlamda yanlış görürse görsün onun kendi veçelerinden bir veçe olduğunu fark eder. Ve onu yine kucaklar, yine kucaklar, yine kucaklar. Hani Mevlana diyordu ya, ne olursan ol yine gel, yine gel, yine gel diyordu ya. Neye uyanmıştı? Hangi hakikate uyanmıştı da acaba bu söylemi dillendiriyordu? Ne yaparsa yapsın karşıdaki. İster meyhanede olsun, ister kerhanede olsun. O sizin yüzünüz. Dışlamaya gerek yok. Özde aynı hazine, aynı güzellik saklı. Sadece celali bir veçesiyle karşınızda.
E, cemali bütün veçeleri kucaklayıp celali veçeleri biz iteliyorsak uyanmayı şöyle bırakın bir yana, biz daha olayın en başında bile değiliz demektir. Bazı takipçi canlarla konuşuyorum özelden. Gerçekten çok samimiler ve herkes uyanma meselesine takmış durumda. Evet gerçekten. Çünkü inanılmaz bir huzur hali bu. Kıyasın, karşılaştırmanın, vehmin, ateşin, dualitenin, cehennemin, her şeyin aslında sonlandığı bir boyut bu. Ve inanılmaz bir affetme, inanılmaz bir hoşgörü, anlık kızışlar elbette olur. Bazen kızar gibi yaparsınız. Apayrı şeyler bunlar. Ama inşallah uyanış gerçekleştiğinde Spira'nın sözünde olduğu gibi her veçte kendi yüzünüz oldu mu zaten sevgiden başka bir şey olamaz ki alemde, ortada. Hiçbir şey olamaz. Siz vehmi beniniz aradan çıktığında ve hakiki beninize, yani kim olduğunuza uyandığınızda zaten alemde kendinizden başkasını göremezsiniz ki. O zaman ne olur? O kendiniz olarak tanımladığınız o tümel bilinç zaten sevginin kendisi olur. İnşallah anlatabilmişimdir canlar. İnşallah istifade edilir. İnşallah cümleten şu bir avuç insan ucundan kıyısından farkındalığa sıçrarız ve uyanırız diyorum. Ve hepinizi gönülden çok seviyorum. Selametle kalın inşallah.